Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması merdane ile yaptığım çok lezzetli harika bir börek tarifim var. Çıtır çıtır gördüğünüz gibi yapımı da çok kolay. Dilerseniz sadece merdane kullanarak da yapabilirsiniz. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle genişçe bir kabımın içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Bir adet yumurta ekliyorum. Bir yemek kaşığı dolu dolu sirke ekliyorum. Bir su bardağı oda sıcaklığında suyumu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ekleyip şöyle iyice karıştırıyorum. Unumu azar azar yavaş yavaş ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu mutlaka unla beraber ekleyin. Daha güzel içerisine karışıyor. Sürekli karıştırarak unumu eklemeye devam ediyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Unun miktarı unun markasına göre ve kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. Lütfen dikkatli bir şekilde kullanın. Hamurumuz yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. Ve şöyle beş altı dakika tezgahımın üzerinde iyicene pürüzsüz bir görünüm alıncaya kadar yoğuruyorum. Hamurunuzu ne kadar iyi yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Ve hamurumu yirmi dört eşit bezeye ayırıyorum. Bu aşamadan sonra un kullanmıyoruz. Tamamen nişasta kullanacağız. yirmi dört tane eşit beze yapıyorum. Tahtamın üzerine nişastalıyorum ve nişastanın üzerine koyuyorum bezelerimi. Ve üzerine temiz bir bez örtüyorum. on dakika dinlendirmeniz yeterli olacak. Bezelerimi hazırladım. Üzerini temiz bir bezle örttüm ve iç harcının yapımıyla devam ediyorum. Ben patatesli yaptım iç harcını. Dilerseniz başka iç harçlı kullanabilirsiniz. Ben patatesini kavurarak kullanıyorum. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Size de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Küçük küçük doğradığım patateslerimi, bu arada altı yedi tane küçücük patatesim vardı. Onları kullandım. Eğer büyükse daha az da kullanabilirsiniz.
Şöyle minik minik doğruyorum. Küçük doğramanız önemli. Yanmaz bir tavanın içerisine alıyorum. Bir adet de kuru soğanımı yine küçük küçük doğruyorum. Bir tutam maydanoz doğruyorum. Onu da ince ince doğruyorum. Ve patateslerimi üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ekledim. Patateslerimi kavuruyorum. Kavurmasına çok az kala soğanlarımı ekliyorum. Soğanları patatesler kavrulduktan sonra ekliyorum. Yani tamamen kavrulmasına çok az kala ekliyorum ki soğanlar küçük küçük olduğu için daha çabuk pişecektir. Soğanlarım da iyice içerisinde yumuşayınca ve pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Maydanozumu ekliyorum. Bu aşamada ocağımın altını kapattım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biber ekledim. Dilediğiniz başka baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz ve soğumaya bırakıyorum. İç harcım hazır. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Hamurlarım da çok güzel dinlendi ve artık açmaya başlıyorum. Bu aşamada kesinlikle un kullanmıyoruz. Nişastayla açıyoruz ve merdaneyle şöyle pasta tabak, tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Hamurum yumuşacık olduğu için çok kolay bir şekilde açılıyor. Gördüğünüz gibi merdaneye yapışmaması için de sürekli nişastayla nişasta serpiyorum üzerine. Ve tam e, hamurumu açtıktan sonra üzerine biraz nişasta serpip elimle şöyle her tarafına gelecek şekilde nişastalayıp o şekilde diğerinin üzerine koyuyorum. Bütün bezelerimi bu şekilde açıyorum. En üzerine biraz nişasta serpiyorum. Her tarafına gelecek şekilde elimle sıvazlayıp diğerinin üzerine koyuyorum. Ve arkadaşlar, eğer beni buraya kadar izlediyseniz, hala kanalıma abone değilseniz tam şimdi abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yemeklerimden ilk siz haberdar olursunuz. Ve sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla da paylaşırsanız kanalımın büyümesi için destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize tek tek teşekkür ederim. Ve bütün bezelerimi üçer üçer üst üste koyarak sekiz tane gruba ayırıyorum. Şöyle üç tanesini üst üste koyuyorum. Toplamda sekiz grup oluşturuyorum.
Ve hemen üç tanesini tezgahımın üzerine alıp merdane ile açıyorum. İnceltebildiğim kadar inceltiyorum bu aşamada. Zaten çok yumuşacık olduğu için gerçekten çok kolay açılıyor. Hiç zorlanmıyorum. Dilerseniz merdaneyle, dilerseniz de oklavayla açabilirsiniz. Ben bir tanesini de oklavayla açarak size onu da göstermek istedim. Şöyle inceltebildiğim kadar inceltiyorum ve her yerine sıvı yağla yağlıyorum. Bolcana sıvı yağ döküyorum bu aşamada ve fırçamla yayıyorum. İçeriye doğru tam ortasına kadar katlayıp tekrar katladığım yeri sıvı yağla yağlıyorum. Ve iç harcından koyuyorum. Şöyle güzel bir şekilde dizdikten sonra kenarlarını da çok az katlıyorum ve oraları da yağlıyorum. Ve çok sıkı olmayacak şekilde hafif çekiştirerek hem içe doğru hem dışa doğru çekiştirerek rulo yapıyorum. Rulomu da içe doğru sararak gül şeklini veriyorum ve tepsimin tam ortasına koyuyorum. Diğer hamurumu da aynı şekilde üç tanesini aldım ve nişastayla inceltebildiğim kadar inceltiyorum ve tepside diğerinin etrafına doluyorum. İnanın çok kolay açılıyor ve çok lezzetli bir börek. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bundan sonra bir tanesini de e, merdaneyle değil de oklavayla gösteriyorum. Oklavayla da ne kadar kolay ve güzel açıldığını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bütün hepsini etrafına dolayarak tepsimi dolduruyorum. Bunu da oklavayla açtım. Hatta büyük oklavamı bulamadım. Küçüğüyle açtım. Biraz kenarlarından taştı. Ama ne kadar güzel açıldığını göstermek istedim size. Yumuşacık bir hamur. Elimin altında yağ gibi kayıyor. Her tarafını yağlıyorum tekrar. İçe doğru kapatıyorum. Her katını yağlıyorum. Ve harcımdan koyup rulo yapıyorum. Çok sıkı olmayacak şekilde ve çekiştirerek. Bütün tepsimi bu şekilde doldurdum. Ve sosu için de iki adet yumurta sarısını kabıma alıyorum. Bir çay bardağı süt ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum.
Sosum da hazır. Sosumu üzerine tamamen her yerine gelecek şekilde fırçayla sürüyorum. Dilerseniz sosu dökmeden önce, yani sürmeden önce streçleyip dondurucuya koyup daha sonra soğuk fırına koyarak da inanın e, yapabilirsiniz ve lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor. Gördüğünüz gibi böreğim fosur fosur kabardı. Çok güzel oldu. yüz seksen dereceye ayarladığım fırında altı üstü böyle kızarıncaya kadar, nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi böreğim çok güzel oldu arkadaşlar. Çıtır çıtır, içi yumuşacık, kat kat. Hemen sunumunu da size gösteriyorum. Dilerseniz akşamdan yoğurup sabah da pişirebilirsiniz. Yani hazırlayıp sabah fırına verip pişirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen sunumunu da gösteriyorum. Bu arada çayımı da hazırladım arkadaşlar. Sanırım ben bu böreği yemeyi hak ettim. Gördüğünüz gibi sesinden de anlaşıldığı gibi böreğim çıtır çıtır ve çok güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Yapanlara, yiyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hadi bana afiyet olsun. Tekrar hoşça kalın.